Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Bir gün annem ağlayarak bize gelip üniversitede okuyan kız kardeşim Esra'nın kaçtığını söyledi. Anneme kime ve nasıl kaçtığını sordum. Bizim mahalleye dışarıdan işçilik yapmak için gelen Ferdi'ye kaçtığını söyledi. Daha sonra annem baban duyarsa öldürür onu dedi. Çünkü biz dört kardeşiz ve sadece en küçüğümüz Esra okuyordu. Babam çocuklarının okumasını çok istiyordu. O yüzden Esra'nın okuması önemliydi. Ama maalesef o da benim gibi erken yaşta kocaya kaçmış, baba evinde kolay bir şekilde okuma şansını elinin tersiyle geri tepmişti. Sonra anneme belki okuluna devam eder, babam da onu affeder dedim. Ama kaçtığı çocuk Ferit, söz verdiği halde Esra'nın okuluna devam etmesine izin vermedi. Ferit bizim oralı değildi. Kaçtıkları gün hiç beklemeden kız kardeşimi kendi memleketindeki köylerine götürmüş. Esra bir yıl köy hayatı yaşadı. Aslında en küçüğümüz olduğu ve okuduğu için el bebek gül bebek büyüdü. Ev işleri nedir bilmezdi. Köyde ise sürekli ev işleri yaptırmışlar. Bizim yanımıza gelmesine de izin vermeyip bildiğin tutsak hayatı yaşatmışlardı. Fakat okulunu bile hiçe sayarak kaçarak gittiği aşkı çabuk tükenmiş, bir gün fırsatını bulup otobüse atlayıp bu sefer de baba ocağı için kaçıp gelmişti. Ama babam onu eve almadı. Mecbur onu eve almak bana kalmıştı. Babam Esra'yı affeder ve eve geri alır diye her ne kadar çok ısrar etsem de okuluna devam etmedi. Eğer devam etseydi babam onu kesin affederdi. Ama olmadı ve çok kısa zamanda bizim butikte eşimle işe başladı. Esra sanki hala bekar kız gibi olanları çabuk unutmuş, bizim evde yaşıyor, çalışıyordu. Bir gün eşim ve Esra dükkanda çalışırken Ferit gelmiş ve Esra'ya geri dönmesi için yalvarmış. Ama eşim izin vermemiş, e ne de olsa eniştesi korumak istemiş. Esra ise kocasını seviyor, bu şehirde yaşamak şartıyla dönmeyi düşünüyordu.
Akşam konu bana açılınca ben de hemen dönme, biraz burnu sürtsün dedim. Esra da evet aynen, biraz zor olsun, hemen kolay bir şekilde dönmem dedi. Bu eski enişte Ferit'in bizim butiğe gelmeleri sıklaşınca eşim de her seferinde Esra'yı kocasıyla konuşturmayınca Ferit bu duruma sinirlenip eşimi dövmüş. Esra'nın kocası eşimi dövdüğü gün eve geldiklerinde Esra'nın ilk defa kocasına çok sinirli bir tavrı olduğunu gördüm ve eşime sürekli özür dilerim enişte, benim yüzümden oldu, kocası için ise elleri kırılsın onun diyor, sürekli küfürler ediyor, bu arada da eşimle ilgileniyordu. Akşam yemeğinden sonra Esra yakındaki markete çıkıp rakı alıp geldi ve eniştesi sevdiği için ona rakı sofrası kurdu. O gece ikisi birlikte geç saatlere kadar içtiler. Ben ise uykuya dayanamayıp gidip yattım. Sabah uyandığımda ikisi de yoktu. Aradım, işe gitmişler ve o gece de geç geldiler. O günden sonra bu geç gelmeler artmaya başladı. Haftada birkaç kere mutlaka oluyordu. Artık ikisinin arasındaki ilişki daha bir farklıydı. Kocam Esra'ya açık giydirmiyor, sürekli her şeyine karışıyordu. İlk başlarda buna seviniyordum. Kız kardeşimi eniştesi kendi kardeşi gibi koruyor, onu önemsiyor, kız kardeşimin emin ellerde olduğunu düşünüyordum. Bana göre abi kardeş gibi kocam ve Esra birlikte işe gidiyor, birlikte eve geliyorlar. Ben de onların temizliğini, yemeğini yapıyor, yine bana göre mutlu mesut yaşayıp gidiyorduk. Neyse, bir öğlen annem Esra'ya görücü geldi haberiyle yanıma geldi. Bahsi geçen aile iyi düzgün tanıdık bir aileydi. Esra çok sevinecek, hem babam da Esra'yı affeder artık diye heveslenerek bütün gün annemle bu konuyu konuşarak Esra'nın gelmesini bekledik. Saatler sonra Esra ve kocam eve geldi. Yemekten sonra annem konuyu açtı. Esra'nın birden yüzü düştü ve hiçbir şey demedi. O akşam annem giderken Esra'ya gelişmelerden haber ederim kızım dedi. Ama Esra ben istemiyorum, boşuna gelişme falan olmasın dedi. Sonra annem niye kızım, bunlar çok düzgün varlıklı bir aile, neden istemiyorsun diye sordu.
Esra da fazla uzatmaya gerek yok. Kesinlikle istemiyorum. Olmaz bu iş dedi ve odasına gidip kapısını sertçe kapattı. Annem gittikten sonra kocam bu nasıl iş, anne ne yapmaya çalışıyor gibi bir sürü söylendi. Ne alaka? Sanki annem Esra'yı kötü yola düşürmeye çalışıyor gibi konuşuyorsun. Kızının mutluluğunu isteyen bir anne ne var bunda dedim ben de. Bu sefer o da ben de onun iyiliğini istiyorum dedi. Tamam o zaman desteklemen lazım dedim. İnsan konduramıyor ama kocamın bu şekilde davranışı içime bir şüphe düşürdü ve olur mu olmaz mı diye düşünmeye başladım. Bunlar abi kardeş gibiydiler. Nasıl olur, olur mu böyle bir şey? İçim içimi yiyordu ve bu işi hafife alamazdım. Ben uykusu çok ağır bir insandım ama belki geceleri bu evde de yan yana geliyorlardır diye birkaç gece şunları takip edeyim diye düşünerek içime şüphe düştüğü günün ilk gecesi uyuma numarasıyla yatakta sessizce bekledim. Tam yarım saat hareketsiz öylece bekledim. Uykum geliyordu ama uyumamak için direniyordum. Nihayet kocam aşırı derece yavaş hareketlerle beni kontrol ederek kalktı ve sessizce odadan çıktı. Bu çok şüpheli bir durumdu. Birkaç dakika sonra ben de kalktım ve kocam evin baktığım hiçbir yerinde yoktu. Esra'nın odası hariç oraya bakmamıştım. Gece gece kendi evimde bir hırsız gibi yavaş yavaş kız kardeşim Esra'nın odasının kapısına geldim ve duyduğum sesler yüzünden tepemden aşağı kaynar sular döküldü. Kocam ve kız kardeşim ben yan odada uyurken birlikte oluyorlardı. Kapıyı kırmam ve hesap sorup isyan etmem lazımdı. Ama bir korkak gibi hiçbir şey yapamadan aksine onlar beni fark etmesin diye odama gidip saklandım. Ben her zaman ezik bir insandım ama bu kadar ezik olduğumu o ana kadar bilmiyordum. Benim burada beynimde fırtınalar kopuyor, kendimle bir savaş halindeyim ama onlar hiç çekinmeden sanki evli gibi rahat rahat işlerini görüyorlardı. Kadın ya da erkek, insan şeref yoksunu olunca yapacak bir şey yok. O gece ara ara benim yerime kocama karılık yapan kız kardeşimin odasının kapısına usulca gidip dinleyip geri dönüyordum. Bütün gecem böyle geçti. Aynı zamanda da düşünüyordum. Üç tane okuyan çocuğum var, biri küçük. Ne yaparım, nereye giderim? Boşansam bu adam genç kızı bulmuş bırakır mı? Ben boşansam kesin kız kardeşim kocamla evlenir ve çocuklarımın rızkını onunla yerdi. Ama bu durumu da midem kaldırmıyor. Ben bu adamın bundan sonra elini bile tutamam. İki arada bir derede kaldım. Allah'ım yol göster bana diye düşünmekten beynim patlamak üzereydi.
Fakat ben zaten düşünme özürlü ezik biriydim. Çocuklarım okuldan gelir gelmez önünü arkasını düşünmeden o öfkeyle evden ayrıldım ve annemlere geldim. O saatte annem beni çocuklarla görünce kapıda çok şaşırmış, sormuş, ben de birden ağlamaya başlamıştım. Ben konuşmaya cesaret edemiyor ama ağlamamı da durduramıyordum. E doğal olarak da annem üst üste sorular soruyordu. En sonunda haykırarak bütün gerçekleri anlattım. Annem de benim gibi cahil bir kadındı. Dizlerine vurunmak, söylenmekten başka bir şey elinden gelmiyordu. Daha sonra aldı eline telefonu, kız kardeşimi aradı ve ona ablanın evini terk et ve bundan sonra ne babana baba ne de bana anne deme. Senin gibi azgın bir evladımız yok artık dedi ve telefonu kapattı. Sonra da iki kadın oturduk ağlaştık ve babamın gelmesini bekledik. Babam gelince de annem bütün olanları anlattı. Zavallı babam yüzü kapkara olmuş, tek kelime bile edememişti bütün gece. Okumasını hayal ettiği kızı okuyup onu gururlandırmanın yerine bir babanın başına getirilebilecek en ağır ayıbı getirmişti. Ne evimi ne de kocamı bir daha görmedim. Boşandık. Çocuklarının parasını, nafakasını hiç ihmal etmedi. Belki buna sebep Esra'nın sır olup gitmesiydi. Nerede kiminle bilmiyoruz. Ben de çocuklarımla birlikte ailemin evinde, ben onlara, onlar bana bakıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.